Arkadaşlar biliyorsunuz okul ilk günü ve yüz bin abonemiz var biliyorsunuz. O Feastables videosunu izlediniz mi? Onu söyleyecektim ama artık onu boş verelim. Sonra artık şey geçelim. Annem ne diyorsun, kameraya tutuyorsun?
Evet aşkım. Okulun ilk gününü anlatır mısın? Nasıl geçti günün?
İlk günü tuvalet mi? İlk gününü anlatacağım. Ama tuvalet mi? Şey salon mu? İçeri mi? Aşağı mı?
Ha, tuvalet olayını boş ver. Şimdi de diğer şeylere geçelim. Ee, teneffüste neler yaptınız?
Teneffüsü mü anlatmayı istiyorsun?
Evet.
Tamam. Teneffüste bir arkadaşımla aşağı indik. Ama ben onu görememiştim. O bana teneffüsü dediği için ben de üzüldüm.
Ne dedi?
Ve ben de ona üzüldüm.
Ne dedi sana?
Teneffüsü dediği için üzüldüm ben de.
Ne dedi ki sana?
Teneffüsü dediği için üzüldüm. Ben de artık şey pardon dedi.
Hı.
Enes dedi.
Hı.
Bana Enes dedi artık.
Hı hı. Adını öğrendi.
Evet, adamı öğrendi. Artık tabii şu dediği bıraktı.
Hı hı.
Sonra artık sonra bir, bir aşağıdan seksek oynadık. Ve seksek oynayınca şöyle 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 yaptık.
Ha, evet. Okulumuzun bahçesinde vardı ondan.
Evet var bak bak şöyle.
Hı hı. Şu kanepeye geç öyle anlat.
Bak şöyle.
Hı hı. Şu kanepeye geçip anlatır mısın?
Evet.
Bana çok yakın duruyorsun şu an. Hı.
Evet.
E sonra ne oldu?
Evet sonra bir bahçede çok güzel bir kedi gördük.
Ödevimiz. Ya.
Kirpi de gördük.
Aa.
Sokak hayvan kediyi gördük.
Sokak hayvanlı.
Evet. Ve gözü...
Ya. Kocaman bir tane ha- kedi vardı o mu? Garfield gibi.
Ama bak bir tane çocuğa üzüldüm.
Neden?
Gözü göremiyormuştu.
Oy.
Gözüyle göremiyormuştu. Siz de biliyorsunuzdur. Annem biliyor değil mi?
E, ben bilmiyorum.
O çocuğu görmüştün.
Kıyamam.
Böyle böyle gözüyle göremiyordu. Çok telefon izlediği için oldu. Arkadaşlar siz de izlemeyin öyle. Çocuk gibi olursunuz. O çocuk çok şey, telefon izlemiş, o yüzden olmuş.
Anladım.
Evet.
Hı hı.
Başka ne anlatmak istiyorsun?
Teneffüsü ne yaptı? Şu atletini düzelteyim mi?
Devam ediyoruz. Annem bir donunu çekti. Neyse. Hadi sen ne anlatmak istersen anne?
Derste neler yaptınız? Bugün Enes'in okulunun ilk günüydü.
Derste bir gün, derste bir gün çok güzel bir şey çalıştık.
Karşı kanepeye geç.
Ve bir gün bu derste ve bu şeyleri yaptık.
Bakayım. Vay be.
Evet. Ben de kan...
Sen buraya resim çizmeyi tercih etmişsin.
Evet. Resim...
Durduk yere. Neden öyle bir şey yaptın? Bir anlat bakayım bunu bize.
Evet. O sonra bir yakınlaştır birazcık. Sonra böyle bir resim yapmaya karar verdim ben.
Aha, karşıma geç.
Beğendiniz mi arkadaşlar?
Beğendiniz mi arkadaşlar?
Beğendiniz Ve evet böyleydi.
Çok beğenmişlerdir bence.
Bence de.
E, o, o- öğretmen nasıldı?
Arkadaşlar sevdik ama şunu anlatıyorum şu an.
Sevdin mi öğretmenini?
Ve düz yaptık. Artık şey böyle yaptık.
Yamuk, eğik, düz, düz.
Biraz yamuk. Evet. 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 Sonra şöyle
Benim yaptığımı yap. Düz, dümdüz. Evet.
düz.
Eğik, hafif eğik.
İlk. Hafif.
Hı hı. Düz çizgi, şey yan çizgi.
Yan çizgi ve O harfi.
Şöyle. O ve
Ve yük kuşağı. Ha dur, şey şemsiye.
J O J.
Y şems, şey, şemsiye gibi şey. Böyle kuşağı sonra bitti.
Baston gibi.
Yük kuşağı sonra bitti.
Hı hı.
Arkadaşlar ben şunu yapmamışım. Neyse.
Sonra beslenmede beslenme nasıl geçti?
Boş ver. Sonra beslenme günü geldi. Ve yemek saati gelmişti. Çaldım. Yemeği de anlatacağım. Ve yemek saati gelmişti. Sonra onun yerine pankek yedim.
Hı hı.
Siz pankek yemeyin, biz pankek yedik. İstiyorsanız yiyin.
Hı hı.
Ama bir de aslında çok önemli.
Şey yaptın mı? Ee, mant e, mantı mantı diyorum ya.
Evet yaptım. Evet.
Elle babana götür.
Arkadaşlar bir saniye durabilir misiniz? Hala açık biliyorsunuz. Evet. Evet. Arkadaşlar bu videoyu televizyona bağlayacağız. Değil mi?
Hı hı. Peki şeyi anlatsana. Beslenmede ar- sen kiminle oturuyorsun? Ahmet'le mi oturuyorsun?
Ahmet nerede biliyorsun Ahmet?
Sert gelirken söyledin ya o yüzden.
He.
Seni görünce çok sevindi değil mi?
Evet, alt tarafı kişi demi, demiyor artık.
Ne diyemiyor?
Enes diyor artık. Ama bana
Seksek demiyor mu?
demiyor.
<laughs> Seksek ne ya?
Seksek diye isim mi olur arkadaşlar? Siz tahmin edin. Seksek diye isim olur mu sence anne?
Olmaz.
Evet. Arkadaşlar sence? Bak yakına gireceğim.
Bence de olmaz.
Sence?
Bence de olmaz.
Bence olmaz. Annem size ipucu verecek. S- söyle ipucuyu. Oo.
O ne?
Olmaz bir şey de.
Ha, olmaz. Tamam.
Arkadaşlar anladınız mı?
Anladık.
Anlarsanız yoruma yazın.
Tamam.
Olur.
Şimdi Enes, okulun güzel güzel geçti anladığım kadarıyla.
Evet, evet anladığım gibi güzel geçti.
Ödevlerimizi de yaptık.
E, ödevimiz de çok zor geçti. Ve ödevi anlatmayı bitirdik.
Hı hı.
Evet. Sıradaki, sıradaki geçelim. Yemek mi? Öğlen yemeği mi?
Hı hı.
Öğlen yemeği zaten şu öğlen yemeği geç. Öğlen yemeği de yemek kalmamıştı bende. Hadi ne anlat?
Sen ilkini hemen on buçuktaki ilk teneffüste mi yedin beslenmeni?
Aa evet.
Ö
Panki, o, o diğer pankeyi de yedim yazıklar.
Yanlışlıkla yeme, yemene gerek yok. Ye diye koyduk.
Ya ama önemli değil yani.
Birini bir teneffüste, birini bir teneffüste mi yedin? Yoksa ikisini aynı anda mı yedin?
Aa, hangisini aynı anda şey, diğer teneffüsteydi.
Bir uzun teneffüste mi?
Aa evet.
İyi yapmışsın.
Çok uzun süreydi. Ama çok acıkmıştım.
Hı.
Ben şöyle yiyorum.
Diyorum. Arkadaşlar, siz böyle yemeyin. Yemeyin böyle değil. Tam onu boş verin. Hani neyi seçiyorsan hadi bakayım.
Tamam.
Tuvaleti seçme.
Böyle teneffüsleri, teneffüsleri de yaptık.
Çok ayıp. Teneffüsü anlattık ya. Teneffüste böyle oynadık.
Ha, o pipetle şeyle ne oynadınız Enes?
Bir böyle şeymiş, şöyleymiş. Bak. Bak böyle bir şey çizdi hocam. Ve bu üfleyip daire içine getirmeye çalışıyormuşuz.
Aa, getirdiniz mi?
Evet, getirdim ben.
Kazandın mı?
Ben de, ben de insan vardı ama sınır. Evet. Arkadaşlar üzücü bir haberim oldu.
Neden?
Bugün çok üzücü bir haber. Arkadaşım bana bir yaramazlık yaptı.
Ya.
Ama o yeşil tişörtlü değildi.
Hı hı.
İyi. Ama böyle Ömer arkadaşımız böyle en yakından üfledi. Benim zilim bozuldu. Ve oyunu kaybet.
Gözlüklü olan mı?
Evet, gözlüklü olan.
Evet, çok tatlı o da Enes.
O bana, ama o bana yaramazlık yaptı.
İstemeden yapmıştır.
Mesela ben buradayım. Mesela attı. Özür dilemedi bile.
Hı. Yanlış yaptığını fark etmemiştir senin canını yaktığını.
Fark etmedi valla. Kendisini bilecekti, biraz yana söyledi. Yanlışlıkla sonra geri koydu geri.
Hı hı.
Sonra da iyilik yaptı. Sonra, sonra bak, aynı anda yapalım dedi. Ama neyse boş ver dedim. Öyle sayılmıyor dedim. Tamam sen bilirsin dedi. Sonra ben diye şimdi bak buradan buraya attı.
Hı.
Ben onu kazanıyorum.
Hı hı.
Sonra B aldım.
B aldın.
Evet.
<laughs> Amerika'da mıyız biz? Bizde A, B, C yok. O üniversitede var ta. İlkokulda var.
Ve L K L K mi yazıyorum?
İlkokulda öyle bir şey yok. Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Çok uzun oldu.
Ay dur dur.
Yarın yarınki günü de anlatacağız.
Dur.
Hadi görüşürüz.
Evet. Evet. Arkadaşlar size bir şey söylemeyi unuttum. Evet. Sizin okulunuz geçiyor mu? Söyleyin ve yorum ve videomuzu beğenmişsiniz. Tabii ki ne diyeceğimi bilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve videomuza zaten çok az kaldı.
Görüşürüz.
Çok, çok az kaldı ve yorumda bir şey yazarsanız çok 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 sevinirim. Ve çok fazla herkes abone olursa çok sevinirim. Anne bay bay diye bakalım.
Bay bay.
Huhu.